Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şablondan da anladığınız gibi bir Fenerbahçe bilekliği yapacağız. Bu bileklik için şablondaki on bir sıra olduğundan on iki sıra ip gerdik. Bunların birinci ve son sırasını paraşüt ipinden gerdim. Şimdi ilk paraşüt ipine ipimi bağlayarak başlayacağım. Burada öncelikle beş sıra boş olarak dizeceğim. Sonra da harfleri sıralamaya başlayacağız. İpi alttan aldım. beş sıra on bir tane boncuğu iğnemi alarak alttan geçireceğim. Her boşluğa birer tane boncuk gelecek şekilde ayarlayıp alttan bastırarak üstten boncukların içinden geçiyorum. İlk sıramızda bir tane lacivert, dokuz tane sarı, bir tane lacivert var.
İkinci sıramızda bir lacivert, bir sarı, üç lacivert, bir sarı, beş lacivert var. Boncukları alttan baskı yapıp üstten bütün boncukların içinden geçiyorum. Karşıya geçtikten sonra da ipi alttan alarak devam ediyorum. Üçüncü sırada aynı sıralama devam ediyor. Bir lacivert, bir sarı, üç lacivert, bir sarı ve beş lacivert. Aynı sırayı burada da uyguluyoruz. Bu sırada bir lacivert, bir sarı ve dokuz lacivert boncukla ilk harfimizi tamamlıyoruz. E harfinin ilk sırasında beş lacivert, dört sarı ve iki lacivertle devam ediyor. Bu sırada dört lacivert, bir sarı, bir lacivert, bir sarı, iki lacivert, bir sarı ve bir lacivert var. Aynı sıralamayla devam ediyorum. dört lacivert, bir sarı, bir lacivert, bir sarı, iki lacivert, bir sarı ve bir lacivert. Bu sırada beş lacivert, bir sarı, iki lacivert, bir sarı ve iki lacivert var. on bir tane lacivert boncukla devam edeceğim. Şimdi bu sırada dört lacivert, altı sarı, bir lacivertle yeni harfimize başlıyoruz. beş lacivert, bir sarı ve beş lacivertle devam ediyorum.
Bu sırada dört lacivert, bir sarı, altı lacivert var. beş lacivert, beş sarı, bir lacivertle bu sırayı da yerine alıyorum. Tekrar on bir tane lacivert boncukla devam edeceğim. Şimdi buraya yine bir E harfi yapacağım. Ve R harfine başlıyoruz. dört lacivert, altı sarı, bir lacivert. Bu sıradaki boncuklar dört lacivert, bir sarı ve altı lacivert. beş lacivert, bir sarı ve tekrar beş lacivert var. beş lacivert, iki sarı, dört lacivertle R harfini de tamamlıyorum. Yine on bir tane lacivert boncukla devam edeceğim. B harfinin ilk sırasında bir lacivert, dokuz sarı, bir lacivert var. altı lacivert, bir sarı, iki lacivert, bir sarı ve bir lacivertle B harfine devam ediyorum. beş lacivert, bir sarı, üç lacivert, bir sarı ve bir lacivertle bu sırayı da yerine aldım. Aynı sıralamayı bir kez daha uygulayacağız.
altı lacivert, üç sarı ve iki lacivertle B harfini tamamlıyorum. Tekrar on bir tane lacivert boncukla devam edeceğim. beş lacivert, bir sarı, bir lacivert, iki sarı, iki lacivertle A harfine başlıyorum. A harfinin ikinci sırasında dört lacivert, bir sarı, iki lacivert, bir sarı, bir lacivert, bir sarı ve bir lacivert var. Aynı sıradan bir tane daha yapacağım. beş lacivert, dört sarı ve iki lacivertle devam ediyorum. Ve bu harfi de tamamlamış oluyorum. Tekrar on bir tane lacivert boncuğu yerine alıyorum. Bu harfimizin ilk sırasında bir tane lacivert, dokuz tane sarı, yine bir tane lacivert boncuk var. beş lacivert, bir sarı, beş lacivert boncukla devam ediyorum. Bu sıramızda dört lacivert, bir sarı ve altı lacivert boncuğumuz var. Harfimizi beş lacivert, beş sarı, bir lacivertle tamamlıyoruz. Tekrar on bir lacivert boncuğu alarak devam ediyorum. Ç harfimizin ilk sırasında beş lacivert, dört sarı, iki lacivert boncuk var. Bu sırada kullandığımız boncuklar dört lacivert, bir sarı, dört lacivert, bir sarı ve bir lacivert. Bu sıradaki boncuklarda yine dört lacivert, bir sarı, dört lacivert ve iki sarıyla devam ediyor. dört lacivert, bir sarı, dört lacivert, bir sarı ve bir lacivertle Ç harfinin bu sırasında yerini alıyorum. beş lacivert, bir sarı, iki lacivert, bir sarı ve iki lacivert boncukla Ç harfini tamamlamış oluyorum. Ç harfinden sonra on bir tane lacivert boncuğu yerine aldım ve son harfime geçiyorum. Bilekliğimizi tamamladık. Burada bir dokuma yapıyorum. İplerin arasından ipimizi dolaştırarak birkaç sıra dokuyacağım. Sonra yapıştırıcı kullanarak buraya sabitleyeceğim. Bu tarafı bitirdikten sonra karşı tarafı da aynı şekilde bir dokuma işlemi yapıp bilekliğin kapamalarını yapacağım. Bilekliği tamamladıktan sonra iki başıma dokuma yapıp tezgahtan söktük. Sonra başlarına deri kapama yaparak bilekliği sonlandırdık. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.